Merhabalar herkese, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetine kapattım fincanımı, bakalım neler bekliyor ee, bizleri. Aklınızdan ne geçiyorsa kısmetiniz sıçradı, buralara da sıçradı, görüş alanınızın dışına. İnşallah güzel beklediğiniz şeyler, kısmetler gelecek. Yakınınızdaki biriyle bir küslük, bir içerleme durumu söz konusu olabilir. Yani yaşanmış da olabilir bu. Birine böyle içten içe sırt dönmüşsünüz, sanki biraz içerlemiş, küsmüş gibi görünüyorsunuz. Ona küstüğünüz anda, ona sırtınızı döndüğünüz anda döndüğünüz tarafta karşınıza çok aydınlık bir kapı açılıyor. Şimdi bu şu demek, yakın çevrenizdeki bir insan aslında bir şekilde sizin etrafınızdaki diğer kapıları görmenizi engelliyor olabilir. Bu hani özel ilişki anlamında da olabilir, farklı bir şey de olabilir yani. Belki hani mesela arkadaş çevreniz nedeniyle potansiyelinizi açığa çıkaramıyor olabilirsiniz yani. Böyle bir şey. Şimdi o kişiye sırtınızı döndüğünüz anda arkanızda bir de bakıyorsunuz ki artık güzel bir kapı açılmış önünüzde. Aslında hani çevrenizdeki insanların belki size engel olduğu, belki tek başına olduğunuzda daha e, yolunuzun açık olduğu, fırsatları daha fazla yakalayacağınız bir durum. E, kısacası belki de bu küstüğünüz insan sizin biraz e, şansınızı kapatan, e, yıldızınızı düşüren bir insanmış yani. E, eğer böyle bir şey yaşanmadıysa da yaşanabilir. Yakın çevrenizde bir de bir kişi yani biraz böyle üzülüyorsunuz, sırt dönüyorsunuz ona ama iyi ki de dönüyorsunuz. Ee, arkanızda aslında bir de değil iki kapı açılıyor yani. Önce bir kapı var. Arkasından çok daha büyük beyaz bir kapı var. Güzel kısmetleriniz var. İsminde Z harfi olan bir erkek var. Genç bir erkek, e, uzun ince görünüyor. E, bu kişi size bir şeyler söylemek istiyor, bir şeyler anlatmak istiyor ama anlatamıyor. Derdini de açamıyor. İçine dert olmuş bir şeyler var. E, ya duygularını içinde saklıyor, açamıyor, ya söylemek istediği, uyarmak istediği şeyler var size ama e, bunları yapamıyor. Yani bir türlü böyle kendi içinde kara kara düşünüyor, nasıl etsem de söylesem diye. E, sizinle ilgili böyle bir düşüncesi var ama yakında, yani etrafınızda da dolanıyor. Hani e, bir böyle e, nasıl söyleyeceğini bulsa bu kişi size açılacak. Bir haber alacaksınız. E, üç kişilik bir aileden geliyor olabilir bu haber. E, arkasında üç kişi çıkmış. E, ve hani ötelerinde ufak tefek birileri daha görünüyor ama e, bariz görünen üç kişi görünüyor. Bunlardan önemli bir haber alacaksınız. E, biraz böyle Aslında şey de olabilir bu, bunların sizin hakkınızda söylediği bir şeyleri de duyabilirsiniz. Yani gelen haber biraz böyle e, o taraftan yana sıkıntılı bir şey olarak görünüyor. Hani siz e, sizi etkileyen bir durum değil e, açıkçası, ama canınızı da sıkan, hani onlara bakışınızı olumsuza çevirecek bir haber gibi görünüyor. Hani o haberin perdesiyle artık onları biraz olumsuz görüyorsunuz. Bir şeye ilk adım atabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. İşle ilgili konularda olabilir veya e, dolaylı olarak hani yine böyle e, geleceğe yönelik parayla ilgili mesela bir bireysel emeklilik yaptırabilirsiniz. Buna yönelik e, böyle parayla ilgili, maddiyatla ilgili bir konuda e, bir yatırım, bir başlangıç, bir şey yapacaksınız. Bir fasulye taneniz var, ekiyorsunuz. E, bir şeye adım atacaksınız. Yani ilk adımını atacaksınız. İnşallah diyelim devamı da gelir. Böyle bir e, biraz hani güvensiz bir şekilde yapıyorsunuz gibi görünüyor bunu ama e, bana kalırsa önü açık, devamı gelecek. Ektiğiniz tohum e, hani siz suladığınız sürece e, yeşerecek yani. Geleceğe yönelik bir şeyler düşünüyorsunuz parayla ilgili. Yollarınız çok birbirine girmiş görünüyor. Ee, yani insan faktörü yüzünden gibi görünüyor bu da. Yapmayı düşündüğünüz birkaç şey var ama e, bu yollar e, o, o konuyla ilgili bunları yapabilmeniz için belki yanınızda ya da uzağınızda durması gereken insanlar nedeniyle biraz e, birbirine girmiş görünüyor. Hani şunu yapacağım da bu kişi engel ya da bunu yapacağım ama öteki yanımda yok. Onsuz nasıl yaparım gibi, bu nedenle içinden çıkamadığınız dört beş tane yolunuz var. Hepsi birbirine bağlanıyor böyle o insanlar nedeniyle, yani karmaşık, ayıramamışsınız yolları, hangisini yapacağınızı e, bilmiyorsunuz. Yani ötekini yapsam şuna ihtiyacım var, berikini yapsam e, bunun yanımda olmaması lazım, uzak durması lazım ki yapayım gibi gibi insanları düşünüyorsunuz. Böyle bir e, içinden çıkmaya çalışıyorsunuz. Çıkacaksınız ama biraz zamanınız var. Yani öyle bir e, düzen kuracaksınız ki ha, artık hani yollarınıza e, başka insanların bağ, bağlı olmadan, onlara bağımlı olmadan diyeyim, yollarınızı tek başına çizebileceğiniz, birinin uzağınızda ya da yakınınızda olması e, sizi etkilemeyecek şekilde e, bir düzen kuracaksınız. Yani işi temelden sağlama alacaksınız diyelim. E, bir telefon gelecek, uzaktan güzel bir haber alacaksınız. Epeydir sıkıntılı haberlerin geldiği ya da olumsuz şeylerin yaşandığı bir yerden. Hani mesela uzun zamandır hasta bir yakınınız varsa onun iyileştiğine dair bir haber olabilir. Ee, uzun zamandır kavgalı olan, geçimsiz olan yakınlarınız varsa onların barıştığına dair. Böyle bir e, güzel haber gelecek, sıkıntılı bir yerde sıkıntının çözüldüğüne dair bir telefon alacaksınız, sevineceksiniz. Bununla ilgili de e, yani aslında orada değil de onun karşısında sizin tarafınızda çıkmış bir F ve E harfleri çıkmış. Fransa ve Edirne.
E, yani belki sizin isminizde varsa bu harfler, yanınızda da birinin isminde varsa iki kişi o haberi karşılıyor olabilirsiniz. O haber üstüne oraya gidiyor olabilirsiniz. E, oraya doğru yönelik çıkmışsınız yani. Bir şey söyleyeyim ya, bir gol atmak üzeresiniz ama öyle bir gol ki e, böyle hani küçücük bir kaleden, e, farenin deliğinden topu geçireceksiniz yani öyle bir şey yapacaksınız. O kadar müthiş bir şey ki e, yani çok zor, böyle iğnenin deliğinden ipi tek seferde geçirmek gibi, e, kendinizden bile belki beklemeyeceğiniz, hani bazen böyle şansa e, tam bir şeyleri hedefe tuttururuz ya. Belki de böyle şansa yapacaksınız bunu ama ben çok şansa da görmüyorum aslında, bilinçli yapacaksınız yani doğru anda doğru e, zamanda çok böyle doğru yerde hızlı davranarak yapacaksınız ve müthiş bir gol atıyorsunuz. Yani e, gerçekten bir konuda hedefi böyle on ikiden vuracaksınız. E, hani el, attığınız top ne kadar büyükse o topu sokacağınız delik de o kadar büyük yani. Düşünün, şansınız ne kadar az olduğu bir konuda e, bir başarı elde edeceksiniz. O kadar da net çıkmış ki bu konuyla ilgili arkanızda e, hani nasıl maçta biriyle e, futbolculara tezahürat edenler olur. Arkanızda da sizi böyle e, destekleyen birisi çıkmış, bir figür görünüyor arkanızdan, elini sırtınıza koymuş. E, belki onun desteğiyle, onun verdiği güvenle hani yapabilirsin sen e, demesi bile belki sizi motive ediyor. E, bu kişinin desteği çok fazla görünüyor arkanızda ve gerçekten büyük bir e, gol atacaksınız. Hiç öyle azımsanacak bir e, başarı değil yani. Oraya o topu sokmak. Neredeyse de sokmuşsunuz yani. Güzel bir araba anahtarı çıkmış. Araba almayı düşünenler, arabasını değiştirmeyi düşünenler, karşınıza güzel bir e, araba beklediğiniz bir e, miktarda, beklediğiniz özelliklerde böyle bir şey çıkabilir. Güzel aydınlık bir araba geliyor yakın zamanda. Bir konuşmalar olacak. üç dört kişisiniz bir ortamda. İkiniz daha büyük çıkmışsınız. Karşınızdaki e, iki ya da üç kişi daha böyle küçük küçük çıkmış. Ya daha uzak olduğunuz insanlar, belki mesafeli ya da e, hani sizden e, daha küçük yaşça olabilir. E, böyle karşılıklı bir ortamda oturmuşsunuz. O kadar fazla bir konuşma olacak ki burada böyle bir e, şey gibi, yani bir konferans gibi havada böyle harfler uçuşuyor. Önemli konuları hepsini böyle sıkıştırılmış, konsantre bir şekilde e, bir eğitim falan almayı düşünüyor musunuz? Böyle tek günlük eğitimler olur ya, e, sabahtan akşama bir sürü insan gelir, anlatır, anlatır, anlatır.
Ee, belki de hani siz eğitim veriyor da olabilirsiniz. Çünkü iki kişi daha büyük çıkmışsınız, diğerleri daha küçük. Ama çok yoğun, yani böyle sıkıştırılmış bir alanda, e, bir odada bir gün toplanıp sanki sabahtan akşama yıllarca öğrenilecek şeyleri, yıllarca konuşulacak şeyleri hepsini bir günde konuşmak gibi yoğun bir şeyin içine. Bu biraz böyle, e, şey gelecek size, hani çok yoğun olduğu için, e, çok fazla böyle, e, biraz nasıl desem hazmetmeniz, sonrasında hazmetmeniz uzun sürebilir bunu. Hani etkisi günlere, aylara yayılacak ama bir günde konuşulacak, çözülecek bir şey gibi görünüyor sizin açınızdan. Bu yüzden verimli olacak dediğim gibi, ama zannettiğiniz gibi de öyle bir günde bitecek bir şey değil. Etkisi uzun zamana, e, yayılacak. Aydınlık çıkmış, güzel çıkmış. E, yani uzun vadedeki etkileri en azından çok güzel olacak. Hani o gün ne kadar yoğun olsa da, ne kadar ağır gelse de uzun vadede size katkısı olacak. İpten köprü, böyle iplerden köprü, halatlardan örerler ya nehirden karşıya geçmek için falan. Buna benzer bir şey, e, yapıyorsunuz ama öyle bir şey ki hani böyle şey örümcek ağını a- öre öre ilerliyor ya, onun gibi sanki böyle köprüyü şekillendire şekillendire gidiyorsunuz. Yani e, bir konuda e, yolunuzu, hani yol yok, e, imkan yok, yolunuzu kendiniz yapa yapa öre öre e, sanki merdiveni çakıp bir basamak daha çıkıyorsunuz, çakıp bir basamak daha çıkıyorsunuz. Böyle düşünün e, ve böyle daha yolun başlarındasınız, yani ilk çeyreğini geçmişsiniz, öyle diyeyim. E, üçte biri bitmiş. E, pardon dörtte biri bitmiş, dörtte üçü duruyor gibi. E, ama e, kalan yolu da böyle hani daha hızlandırarak bana kalırsa öreceksiniz. Çünkü ilerledikçe böyle daha genişliyor o yaptığınız şey, daha ve yukarıya doğru çıkıyor. Hani başladıktan sonra gerisi gelir deriz ya, ilk başlamak daha zor. Bu yaptığınız öyle bir şeymiş yani. Bu ilk çeyreği geçtikten sonra gerisi artık daha kolay, daha ezbere. E, artık belki e, bir hamlede istediğiniz şeyi çakıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Daha hani hızlanmış, eliniz hızlanmış, tecrübeniz artmış. E, ve bunun sonunda size açılacak başka bir yol var. Hani bu yaptığınız şeyi bitirdiğinizde o köprünün, işte yaptığınız ip köprünün bittiği yerde bir başka yol açılıyor. E, sanki o yolun başına varmak için daha hani e, bunca şeyi, emeği yapmışsınız gibi, ama karşınıza açılacak olan yol çok daha büyük, çok daha güzel çıkmış. E, orada bir hilal var. Yolun başında bir e, hilal var. Bence yeni bir dönemi, hayatınızda yeni bir sayfayı açacak bir yol bu. E, önemli ve hayatınızda geniş bir yer tutacak. Sanki işte bir patika aça aça çıkmışsın, otobanın kenarına varmışsın gibi. Artık ondan sonrası rahat yani ve siz buna hani başlamışsınız, artık gerisi çorap söküğü gibi gelecek.
Evet, hane içi konular, e, yani ailenizin e, diğer akrabalarla olan e, konuları, münakaşaları, belki belki iletişimleri, e, bu tip şeyler gündeme gelebilir. Böyle hıs- hısım akraba görüşmeleri, e, ama biraz şey çıkmış, hani böyle e, karşılıklı şey gibi, birbirine bir şeyin yükünü atar gibi, sanki ortada yapılacak bir şey var. E, hani ya- siz mi yapacaksınız, onlar mı yapacak? Böyle düğünlerde olur ya, işte şunu kız tarafı mı yapacak, erkek, bunların tartışıl, tartışılması gibi. Ee, ama düğünle ilgili bir şey değil, yani kendi akrabalarınızla ilgili e, yapılması gereken bir şeyleri kimin yapacağına dair çok fazla konuşma, görüşme, e, birbirinin üstüne yükü atmaya çalışma, bu tip şeyler biraz e, böyle sıkıntı ve gündem oluşturacak. Belki bir günde yapılacak şey sen yap ben yapayım derken e, üç günde bir ayda böyle hani uzatacak, yani işi uzatacak görünüyor. E, hanenize gelen e, bir şey var, böyle ejderha gibi bir şey. Hanenize bir e, manevi güç geliyor diyeyim yani bu size de olabilir, tek tek bütün bireylere, hani hanenin geneline gelip bütün bireylere etki eden bir enerji de olabilir, genel bir enerji de olabilir. Ama güçleniyorsunuz yani bir e, böyle özellikle manevi anlamda dışarıya karşı e, kendinizi daha güçlü, daha böyle korunaklı, daha savunabilir, kendini savunabilir hissedebileceğiniz bir enerji hakim görünüyor hanenizde. Ortak bir mal varlığı varsa e, sizin veya ailenizden birinin de olabilir, bir başkasıyla ortak bir mal varlığı varsa e, bu da yine gündeme gelebilir. Bunun satılması, bölüşülmesi e, veya bir şekilde hani ortaklığın bitirilmesi ya da yeniden yapılandırılması maddelerin, yani bunun bir yeniden düzenlemeye gelmesi de söz konusu olabilir görünüyor. Daha hayırlı olacak. Yani e, bir düzenleme zaten burada yapılması gerekiyor. Mevcut durumuyla e, iki tarafa da faydası yok gibi görünüyor. Yeniden bir şey yapıldığında iki taraf da bundan fayda sağlayacak. O yüzden bu da hayırlı görünüyor. dokuz, dokuz gün sonra gelecek bir e, para var elinize. E, biraz böyle nasıl diyeyim? Ay para yatar da çekmekte zorlanırsın ya da eline bir senet gelir de bozduracak yer bulamazsın falan. Hani bu tarz bir şey, para gelecek ama onu böyle ele almakta e, biraz zorlanabilirsiniz. Bir takım e, hani uğraş vermeniz gerekebilir yani. E, belki böyle hani ne bileyim altın olarak gelir, bozdurman gerekir ya da döviz olarak gelir, işte döviz düşüktür, bozduramazsın, beklersin falan, böyle bir sıkıntı olabilir bu gelen parayla ilgili. Evet canlarım benim, bu kadar falınız. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Artık kendinize iyi bakın diyeyim. Hoşça kalın.